Hepinize merhaba dostlar. Bugün 1000 TL'ye güzel bir olta seti nasıl kurulur onun videosunu çekeceğiz. Bu oltamız 3000'lik bir makineye sahip. Decathlon'dan aldım kendisini. Burada göstereyim. Netlemiyor ama bu oltanın 10 ila 30 gram atarı var. 10 ila 30 gram ağırlıkları atabilirsiniz bu oltayla. Göründüğü üzere teleskopik bir olta. Çok küçülebiliyor. Bu oltayla LRF de yaparsınız ama yemli balıkçılık için ekmek, solucan falan onlar için bu olta. Arkasında 2.40. Evet, boyunu gösteriyor. 2 metre 40 santim bir boyu var bu oltamızın. Bir açılmış halini de göstereceğim birazdan. Evet, 2 dakika açılmış halini de göstereceğim. Evet dostlar, gözüktüğü gibi böyle oltanın 2 metre 40 santimlik bir boyu var. Evet, şu anda bu oltanın yanındaki şu şey var. Teleskopik olduğu için ucuna zarar gelmemesi için bunu oltanın ucuna böyle kapattıktan sonra takabiliyorsunuz. Bilginize. Bunu da yanında aldım. Farklı bir iğne. Bu iğneyi de 6 boyutunda. Bu iğneyle her balığı tutabilirsiniz. De her balık tutabilirsiniz dediğim de her balık bu iğneye sığacaktır ağzı. Bu iğneyle neler tutulabilir? Sardalya, ispari, sonra göl balıklarından akbalık. Böyle balıklar tutabilirsiniz bu iğneyle. Onun dışında kurşun falan olacak. Benim şu anda yanımda kurşunlarım yok. Ama kurşun olarak da hemen hemen bir 100 lira 80 lira arası tutacaktır. Buna göre olta artı bu iğne ve kurşun 1260 lira gibi bir meblağ tutacaktır. Bu olta başlangıç sınıfı içindir. Bu hobiye yeni başlayacaklar varsa öneririm. Benim ilk oltam da buna benzerdi. Benim şu anda farklı bir spin kamışım var. Onun da videosu gelecek. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.